Değerli arkadaşlarım, yasama yılıyla kastedilen meclisin bir yıllık çalışma periyodudur. Meclis çalışmalarına başladığında bir yıl içinde çıkarılacak yasa metinlerini hazırlar ve bütçe yasası gibi yıllık yasalar üzerine tartışır. Şimdi buna baktığımızda bir yasama yılı içinde kabul edilmeyen yasalar bir sonraki yasama yılı içinde teklif edilirler. Bu yüzden meclisin çalışma periyodunda bir yasama yılı çok önemlidir. Burada ne yapar? Temmuz ayı itibariyle yasama yılına bir tatile girer. bir Ekim itibariyle tekrar başlar. Ayrıca on beş günlük ara verme iradeleri de başka bir hükmümüz. Şimdi buna geldiğinde meclisin bir Ekim'le otuz Eylül arasındaki periyoduna biz yasama yılı diyoruz. Takvim yılıyla aynı uzunluktadır ama takvim yılı bir Ocak'ta başlarken yasama yılı bir Ekim'de başlar.